Ha siktir. Abi.
Ne oluyor lan?
Davut geliyor abi.
Ee, gelsin ne olacak? Bize bir şey olmaz ki. Biz ölüyü diriltiyoruz. Mezardan adam çıkartıyoruz oğlum.
Beyler burayı boşaltıyoruz. Buyur birader.
Aferin Karazından.
Şimdi ben sana hoş geldin diyeceğim. Sen direkt mevzuya gireceksin. O yüzden buyur Davut.
Şimdi beni iyi dinle Alyanak. Kudret'e bir haber uçurmanı istiyorum.
Haber mi uçuracağız? Nasıl olacak o iş?
Böyle.
Aa, senle böyle hemen anlaşınca çok mesut oluyorum ya. Neymiş haber neymiş?
Hani Sarp'la gittiğiniz şu kumarhane var ya.
Ha bu Kudret'in kumarhanesini diyorsun. Ne olmuş?
Şimdi sana bir sır vereceğim. Sen de ağzını sıkı tutmayacaksın.
Ya bu aralar hiç tutamıyorum ya.
Kudret şunu bilmeli. Kumarhanenin müdürü Celal Baba'ya çalışıyor. O çantayı Celal Baba'ya müdür verdi.
Buyurun.
Söyle bakalım yetkili, bu kameraların kaydını nerede tutuyorsunuz?
Kayıt tutmuyoruz komiserim.
Mantıklı.
Sen bana maval okuma da söyle bakalım. Nerede kayıtlar?
Söylediğim gibi komiserim, kayıt tutmuyoruz. Yalnızca izliyoruz.
Çanta mı? Ne çantasıymış bu? Hiçbir şey anlayamadım.
Sen anlamasan da olur. Kudret nasılsa anlayacak onun ne çantası olduğunu ve Celal Baba'yla bağlantısını.
Ama bu nasıl?
Sen sen ol, çantana mukayyet ol Handan Hanım. Orada burada geziyor.
İyi de biz bunu niye yapıyoruz ki? Celal Baba'ya yanlış mı yapacağız yani?
Lan sen benim Celal Baba'ya yanlış yaptığımı ne zaman gördün Renkli? Sen dediğimi yap, gerisine karışma. Mustafa için yapıyoruz bunu.
Ha, bağlantıyı kuramadım ama Mustafa için diyorsan akan sular durur.